Her geceden olur yalanlarım bitmez oğlum. Baba gözlerimde dolu ama yollarım harbi kuru. Beni bulmak gerekir ama sonra dünya dönüyordu geceler içi onda. Beni bulsunlar ama sokaklarımda olamazlar. Gidemem ama döndüm yolda birden. Beni de bulsunlar ama çocukların harbiden. Beni bulmaktan gelir mi lan üstlerini sen? Beni bilemeden para saydım kelimelere, oldu yalanlarına. İstediğine göre verirsin ama çocuklarına böyle döndüm yollarına. Ama yollarımda böyle seni görsün ama. Döndüm ama gördüm her şey rüya oldu güya, beni gördün ama yollarım kapandı birden ama yollarım varken seni de görsün onlar. Durmam kurdum artık seni bulurum. Bilsen ne kadar para ne kadar günler bulurum ama olmazsa rüya. Gördüğüm güya olamazlar harbiden ama düştüm de güya. Olamazlar ama buldum birden de harbiden soğudum. Beni bilsen ama olur mu? Gözlerim harbi durur mu? Ama buldum bu yaşta, gözlerim kapandı kaçlar. Olmasa bir genç yaşta olamazlar, düşündüm buldum seni de. Olmaz artık ama her düşüncelere. Olmaz düşündüm bu yerlere. Bilsen ne kadar paralar işlerinde. Buldu bir gece dostum bir çanta para. Her gece düşündüm ama sokaklara. Dönmez ama onlar yollarımıza. Beni bilme korur ama onlar yalanlara. Durmam ama biriktirdim birkaç kere. Oldu yollar ama ama bilsen bile. Gözlerim kapandı birden gittiğinde. Ama yollarımda varken istediğime göre. Hayat akışında giderim bakışına. Aşık olur birden dönerim akışında. Olmaz ama birden gözlerim alışına. Olamazlar düştüm ama sokaklara. Beni bilmek olur mu rüya? Oldu ama her şeyde rüya. Döndüm gece harbiden güya. Olamazsın ama bitirdi bir gece dünya beni. Oldu düştüm artık da kalktım yürüdüm. Beni de görme artık sokaklarına ölürüm. Ama durdu dünya beni görsün onlar. Ama durdum gecelerle. Ama dursan ne kadar para ne kadar kalan. Gerilere döndüğümde birkaç para atar. Olmaz ama dünya beni görsünler rüya. Olamadan ama yürüyorum bu çocuk yaşta.
Bazı şeyler olduğu kadar. Beni bilsen ama ne kadar yollarında. Bilsen ama hayalim olmadığına. Gözlerim kapandı gitti öleceğim yolda. Ama bulsan ne kadar paralarla beni görsün onlar yine sokaklarında. Ama durdum gecelerle, baba yollarım hecelerde.
Mula did this one.